Ay düştüm. Bu yaşı ne yaşı be? Üvey annem beni attı ya. Çok çok korkuyorum. Bu yaşı ne yaşı? <laughs> Aa, bu ne ses be? Hanımım uyanacak. Neyse. Aa, bu kız da kim? Hemen seni söylemem lazım hanımına. Ya ne oluyor, yapma abla. Bana abla deme. Bana abla deme. Uyanın hanımım. Leyla Hanım. Ne oldu Pehruze, niye uyandırıyorsun beni? Dışarıda küçük ağlayan bir kız var. Tamam. Kimmiş acaba? Dur bakayım. Aa, küçük kız sen de kimsin? Abla özür dilerim ama bahçenize düştüm yanlışlıkla. Üvey annem vardı, beni balkondan aşağıya attı ikinci kattan. Oy, bir yerin acıdı mı? Ay acımadı. Bak, senin evin var mı? Şu anlık yok. Tamam o zaman gel bizde kal. Aa, teşekkür ederim. Olur ama size zahmet olur. Ben burada kalırım. Hayır gel ya. Siz bilirsiniz. Çok mutlu oldum. Ben de. Hadi bakalım gidelim. Hayatım kalk. Ne oldu hayatım? Aa, bu kim? Bahçede gördüm. Üvey annesi varmış, onu ikinci kattan aşağı atmış. Bizim havuzun önüne geldi. Oy sen şok çekersin. Birkaç günlük bizde kalabilir mi? Tabii ki. Çok seviniriz. Ama hanımım sus sen. Ben bu kıza nasıl bakacağım ya? Neyse ben işe gideceğim. Görüşürüz. Görüşürüz. Muah. O da gitti. Gel bakalım. Sen açmışsın. Evet çok açım. Bakalım çantamda ne var? Aa, en sevdiğim oyuncağım. Abi de küçük kurabiyem varmış. Evet. Evet onu çaldım. Al bakalım ye. Ben sana yemek getireceğim. Tamam. Havuza girmek ister misin? Evet. Tamam o zaman.
Senin kalacağın bir yer biliyorum. Orada kalmak ister misin? Tabii ki. Gel bakalım. Burada kalacaksın. Peki burası neden var? Sizin çocuğunuz mu vardı? Vardı ama öldü. Kafanı yorma, bir şey olmaz. Bak ben varım. Evet, sen varsın. Hadi bakalım yat. Tamam. Şu çocuğun şeyini de şuraya bırakayım. Hadi sen de kahvaltı hazırla. Tamam hemen. Ay biz bu çocuğu hemen yatırdık, aç mı diye sormadık. Bir uyanır mısın? Efendim. Senin adın ne olsun? Benim adım, aslında benim gerçek adım Asila. Asila. Aslında ben aslında şey adını da çok seviyorum. Neydi onun adı ya? Bir tane ad vardı da. Heh, şey Elif. Elif mi? Tamam, adını ben koyayım. Senin adın... Senin adın Dupduru olsun. Dupduru mu? Hayır, benim adım Asila. Tamam, Asila olsun. Hadi bakalım Asila, sen aç mısın? Evet, hem de çok. Tamam. Gel bakalım sana yemek yedirelim. Ne yemek istersin? Aa, süt. Süt mü içeceksin? Tamam bakalım. Aa, uykuya daldı. Daha doymadın mı? Hayır. Bir tane daha içeceğim. Bitti.
Aa, uyudu. Evet. Sen karışma be. Şunu şuraya koyalım. Gel bakalım seni yatıralım. Neyse biz de artık yatalım. Akşam olmak üzere. Sen de artık evine git. Hemen hemen hanımım gideyim. Neyse artık birazdan gelir ya. Akşam olur. Ben geldim. Aa, yatıyorlar. Neyse. Ben de yatayım. Nerede benim kızım acaba? Uyuyormuş. Öpeyim bari. Ben de uyuyayım artık ya. Sabah olacak, işe gideceğim. Ve sabah olur. Ay sabah olmuş. Annemi kaldıracağım bir de babamı. Anne, baba. Ne oldu kızım? Anne, ben havuza girmek istiyorum. Tamam girelim de üstün yok senin. Anne. Tamam ben hemen hallederim. Nerede o kız? Neyse kızım böyle giy. Gir. Ben sana yine alırım. Tamam. Korkuyor mu? Hayır. Tamam. Hoppacık. Hoppacık. Ay. Sen yüz tamam mı? İstediği zaman buraya gelip oturabilirsin, sallanabilirsin. Buraya da oturabilirsin. Tamam anne. <laughs> Neyse ben bari bugün izinli ya bizim hizmetçi. Ben de yemek yapayım bari. Bir saat sonra. Anne, baba, boğuluyorum. Anne, baba, boğuluyorum. Yardım edin.
Aa, bu ne ses be? Kızım ne oldu? Baba boğuluyordum. Dikkatli ol kızım. Tamam, korkma. Aa, ne oldu kızım? İyi misin? İyiyim anne, iyiyim. <laughs> Biraz korktum da. Tamam, o zaman burada biraz salla. Tamam. Biz de burada biraz oturalım. Hatta ben havuza gireceğim. Ve akşam olur. Hadi artık çıkalım ya. Evet. Evet, hadi gidelim. Gelin. Hadi iyi geceler kızım. İyi geceler. Muah, muah. Ben de artık yatayım. Ne güzel bir ailem oldu ya. Artık bu evden hiç gitmeyeceğim.